Emekli maaş zammı için gözler altı aylık enflasyon rakamlarına çevrilmişti daha önceden. Bilmiş olduğunuz gibi geçen ayın enflasyonu da açıklandı. Eylül ayının bitmesiyle birlikte emekli maaşlarına çifte zam gelmesi konuşuluyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıkladığına göre S S K ve Bağkur emeklilerin maaşını bir kademeye daha yükseltecekmiş. Peki bu kademe nedir? Bu kademe sevgili emekli dostlarım çifte zam olarak gözüküyor. Fakat ve lakin bu Ocak ayı gelmeden bir zam daha beklentisi var. Nedeni ise artan enflasyon. Sürekli yukarıya doğru ivme gösteren dolar. Alım gücümüz oldukça düştü. Emekli maaşlarına çifte zam şartı da geldi. Erdoğan bunun farkında ve önünde bir imza var. Bu imzayı atar atmaz meclisten geçilmesi bekleniyor. Meclisten geçtikten sonra emekli maaşlarına en az yüzde yirmi beş zam bekleniyor. Evet, bu da ne demek oluyor? Emekli maaşları en düşük beş bin beş yüz veya altı bin lira olması. Halbuki şöyle bir hayat pahalılığına baktığımız zaman değil mi emekli dostlarım? Yani ekmek bile beş buçuk lira, beş lira olmuş, dört lira olmuş bazı illerimizde. İl il kademe değişiyor tabii ki bu. Bu maaşlar ekmek almaya bile yetmiyor. Yani bir hesaplama yaptığımızda bu emekliler ne yesin ne içsin, faturalarını nasıl ödeyecek? Doğalgaz zaten ayrı zamlandı. Bu kış ne yapacak bu emeklilerimiz? Bu yüzden emeklilerimize çifte zam şeklinde bir zam verilmesi kesinleşmiş gözüyle ben şu an bakıyorum. Çünkü en günlerde açıklandı bilmiş olduğunuz gibi ve bir yükseliş göz önünde bulunduruldu. Peki bu yükselişte neler olacak? Ee, asgari ücretli çalışanlara bir zam gözüküyor ama öncelikle emeklilerimize bir zam gözükecek gibi duruyor. Çünkü emekli vatandaşlarımız yıllarca çalışıp emeğinin karşılığını alamadıkları için ve maaşları da enflasyon tarafından ezildiği için hayat şartları oldukça zorlamaya başladı emeklilerimizi. Kiralar zaten tavan yapmış durumda. Ekmeğin parasını biliyorsunuz. E, bu emekli vatandaş çifte zammı hak etmedi mi? Yıllarca emeğini gösterdi ve çifte zammı hak etti. Bazı araştırdığım derin kaynaklara göre en düşük emekli maaşı beş bin beş yüz ila altı bin beş yüz T L arasında bir rakam gözüküyor. E, bu da demek oluyor ki Ocak ayı gelmeden asgari ücrete eşitlenecek veyahut asgari ücretten fazla olacak. Zaten ben bunu her zaman savunuyorum. Ya emekli maaşı asgari ücrete eşitlenmeli veya asgari ücretten yüzde beş veya on fazla olmalı diye. Sevgili emekli dostlarım, biliyorum zor günler geçiriyorsunuz. Aynı şekilde bizler de öyle. Unutmayın, enflasyon nasıl böyle çıktıysa çıktığı gibi de düşecek. Alım gücünde iyileştirmeler yapılacak sevgili emekli dostlarım. Şimdilik bu kadar haberlerimiz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Emeklinin hak ettiği maaşı devletimiz verecektir. Buna inanıyorum.